Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda Garen oynuyorum. Karşıma da Sett var. Şu an girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Yenilmez ürünü aldım. Garen bana göre üst koridordaki en kolay şampiyonlardan bir tanesi. Kolay olmasının yanı sıra bayağı da bir hasarı var. Zaten maçları taşıyabiliyor. Garen'e full A D kassanız bile karakter yapısı gereği tank olduğu için kolay kolay ölmüyor. Şimdi Sett'ten önce iki level olduğum zaman takası kazanabilirim. Adam galiba W açmış ilk olarak. Ben de şöyle bir şey yapayım. Evet, W açmış. Kötü oldu biraz ya. Bayağı vurdu bana. Ben de iki oldum. Hemen dalıyorum adama. Botu bastım. Bunda W var galiba. Buradan çıkalım. Güzel oldu. üç level de oldu. Şimdi biraz geride bekleyelim. Benim canım da olsun. Garen'in en güzel özelliğinden bir tanesi de pasifi. Pasifimiz sayesinde şampiyonlardan hasar almazsak canımız yenilenmeye başlıyor. Setin de canı bayağı bir doldu ya. Yani şu an takasa girmek mantıksız biraz. Yandan vuruyorum adama. Ölmem ya. Güzel oldu. Flash falan da gitti. Şimdi kule altında bekleyeceğim. Yanımda olduğu zaman gireceğim adama. İnşallah buraya Graves gelmez. Yani bu kadar farmı kaçırırsam bayağı geri düşeriz. Tamam. Graves'ı gördüm. Ejder tarafında. Şu an zaten bana kule altı giremez. Benim de beş level olmam lazım. Tamam, beş olduk. Öl. Hadi kule. Kötü oldu ya. Önceden vurması lazımdı kulenin. Adama tutuştura attığım zaman ölseydi çok iyi olacaktı. Yani ben de gereksiz bir şekilde ölmüş oldum. İlk eşya olarak da savaş çizmesi aldım. altı olacağım. Milyonlar ölsün. Oldum. Vuruyorum. Kestim. Çok iyi oldu. Oyunun başında dediğim gibi Garen bayağı bir kolay. Ne yapmamız gereken doğru zamanda rakibe girmek oluyor. Zaten yeteneklerimiz tutturmalı falan değil. En güzel yeteneğimiz de ultimiz. Yani direkt gerçek hasar vurduğumuz için adam tank da olsa direkt kesebiliyoruz. Zaten Sett orada öyle kestim. Sett altı level, geri çıkacağım. Daha sol yapayım. Öldü gibi ya. Aa, olmadı ama. Hadi. Güzel. Şu an çok iyi oynamasam da oynadığım karakter Garen olduğu için direkt bir adamları kesebiliyoruz. Yani biraz şansıma kesmiş oldum da. Adam da yavaştan tilt olmaya başlamış. Klasik bir şekilde ilk eşya olarak üçlü kuvvet alacağım. Üstüme pırıltı var. Adamı Q attığım zaman bayağı vuracağım. Bakalım Sett yaklaşacak mı? O da item alamamış. Gel bakayım buraya bir. Güzel vurdum. Yarı canına bıraktık adamın. Aa, W bastı. Ben flash'ını aldık. Bence güzel oldu. Bayağı güzel vuruyorum adama. Buraya da bana vurmuyor. Çok iyi oldu. W'sunu kullandı. Şimdi M geldiği zaman keseceğim adamı. Yani flash falan da yok.
Öldü. Çok iyi. Şimdi yavaştan daha tilt olacak. Base'e gidip ağır kan da aldım. Gibi saldırdığım zaman bize hareket hızı gelecek. Yani ulti basarsa kötü attı ultiyi ya. Ama aldık gibi. Hadi şu W gitsin. Güzel kestim. Setin bu dakikadan sonra toparlaması bayağı zor. Jungle'ın gelmesi lazım. Graves de hiç gelmedi. Graves de bire üç olmuş. Yani o da geri kalmış. Nehir'e girdim ve Graves direkt geldi. Ultimin gelmesine on beş saniye var. Yani direkt bunları kesebilirim. Adam Olaf'a baitleyeceğim. Yani şu an sete gideceğim. Arkamdan bu gelecek. Tamam öldü bu. Kestik seni ya. Set de öldü. Tamam bunu da aldık. Çok iyi. Orada bilerek ulti erken attım. Yani Olaf kill alsın diye. Adam da zaten sağ usta yazmış. Yani son anda ulti atıp kill alabilirdim direkt. Gerek yok, zaten çok öndeyim. Hani Olaf da kalsın, zaten maçı kazandık gibi. Sonunda üçlü kuvveti bitirdim. Şu an bayağı bir hasarım var. Bu arada ufak bir duyurum olacak. Yavaştan Discord sunucumuz büyümeye başladı. Haftada bir kere de olsa bir v bir ya da beş v beş gibi etkinlikler yapmayı düşünüyoruz. Gelmek isteyen olursa Discord sunucumu yorumlar ve açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi bizim Olaf yine sete girdi. Flash'ım var. Kullanmayacağım. Zaten adam kullandı. Hani flash ult yapabilirdim sete de gerek kalmadı. Şimdi hemen pushlayalım. Base'e gitmezse zaten kule altı ölecek. Tamam adam base'e gitti. Şimdi hemen kuleyi almam lazım. Set de geldi. Metabisi bitirmiş, çekemedi beni. Bir vurayım adama. Yarı canını aldım. Kötü oldu ya. Kestim seni. Ultiyi biraz bekletmem lazımdı. Erken attım. Adam direkt W sayesinde counterladı beni. Kuleyi almam lazım. Graves geldi. Tamam aldım kuleyi. Ultim üç saniye var. Aslında keserim gibi ya. Acaba arkası var mı? Evet, üç kişi bunlar. Şimdi bir de Draven geldi. Birazdan da ejder çıkacak. Bunu kestik gibi. Ultisi var mı? Tamam. Aldık bunu. Çok iyi. Hemen base'e gidip hayat dansçıyı da bitirdim. Şimdi üçüncü tam olarak da ölümün dansı alacağım. Şu an pingim bayağı bir çıktı. Flash'ım hala duruyor. Beyin kesti onları ya. Tamam bunu aldı. Ultime on beş saniye var. Kestik. Set de öldü. Bunu da aldık. Şu an direkt Flash'la Draven'a girebilirim ama E'si var. Yani ilk önce E'sini kullanması lazım. Tamam kullandı. Gel buraya. Ya vurayım sana ya. Vuramadım. Tamam Talon'u keselim. Talon da mı ölmedi cidden? Bayağı kötü oynadım ya. Keserim diye direkt girdim. Bayağı kötü oldu. Şimdi kaçmam lazım. Öldüm bu sefer. Benim yaptığım gibi aç gözlük yapmazsanız Garen oynarken büyük ihtimal ölmezsiniz. Orada en azından bir deneyeyim dedim. Flash'ım falan da gitti. Ulti basmam lazım. Kestim adamı sadece ulti basarak. Bence bunu da alırız da. Acaba keser miyim? Set geldi. Hemen geri çıkalım. Denemeyelim. Yuumi'nin gelmesi lazım. Çok fazla vurdum ya.
Kestik ki bunu. Hadi em gelsin. Tamam kestik. Ama denemeyeceğim. Çünkü arkası var bunun. Geliyorlar şimdi. Denesem mi? Denemeyelim. Ölmeyeyim. Ölmedim son anda. Orada adama da aldığım için ölecektim. Yani çok zorlamıştım. Flash attılar ya. De basamadım. Geri çıkalım. Yine bayağı vuruyormuş. Kestik mi bunları? Kestik, güzel. <laughs> Adam üstüme geldi direkt. Graves nerede? Kaçıyor galiba. Evet. Kaçtı, şimdi zorlamayacağım. Zaten kaçacak. Bekleyelim. Son dakika koşmayı deneyeceğim bakalım. Adam beni bekliyormuş ya. Ama kovalarız sanki. Olaf da gelecek şimdi. Ben bunu bırakmayayım. Zaten maçı kazandık. Burada bir yerde galiba. Nereye gitti? Kesin burada ya. Evet. Gel buraya. Yine mi kaçtın ya? Yok artık. Adamı yakalamam lazım. Nereye kaçıyor acaba? Yine kaçıyor. Birisi yakalasın bu adamı ya. Ben de şurada bekleyeyim. Belki birisi gelir. Draven geldi. Oo, beni kestiler ya. Beni baitledi bu adamlar. Tamam, Graves'ı kestim. Orada ölsem bile sonunda Graves'ı kesebildim. Adam benden bayağı bir kaçtı. Sonunda gelmese de büyük ihtimalle ölmezdi. Yani ölmek için geldi galiba. Randuin'i de bitirdim, artık fight'lara katılmam lazım. Draven'ı bir keselim artık ya. Cidden yine mi ölmedin? Yok artık. Tamam, kestim onu. Güzel. Talon da beni kesti. Ben ölsem bile beni hepsini kesti ve maç bitti. Sonlara doğru çok saçma bir şekilde dönmeye başlasam da Garen'in ne kadar güçlü olduğunu elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.